Drop like an earthquake.
Fosil.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan ve bugün sizinle Build Wars oynuyoruz. Fosil.
Fosil bildiğimiz fosil mi acaba?
Bilmiyorum, dinozor mu yap?
Dur ben bakıyorum Google Translate'te.
Ben ya anlamadım. Ya şimdi başka bir şey çıkar aklına.
Fosil. Aynen.
Buna 5 dakika vermiş bu da.
Zaten 5 dakikaydı şey dedim.
Ona göre bir şey yapacağım ya.
Benim bilgisayar ise çok asmak.
Allah Allah. Ne lan?
Fosil işte bizim normalde bildiğimiz gibi.
Ne yapacaksın sen?
Fosil yapacağım.
Dinozor mu yapsak lan?
Ona fosil diyor.
Şaka yapıyorum. Müze mi yapsam acaba?
Ben bir kemik yapacağım.
Müzenin içine kemik mi yapsam diyorum ben de. Dinozor kemiği böyle. 300 parçalık dinozor. Ne komik oldu. T-Rex. War.
Var diye bağıran T-Rex.
<laughs> Geber la diye bağırıyor T-Rex.
T-Rex'imiz var. İkinci el T-Rex.
İkinci el T-Rex satılır. Evet.
10 lira. Sakız karşılığında.
<laughs> Sakız karşılığında T-Rex alıyoruz. Ama 10 tane sakız. T-Rex'in kaç ayağı var?
Oğlum benimki acayip kötü oldu.
2 ayağı vardı değil mi?
Acayip de kötü oldu. Kemik yapayım derken bildiğin sakız yap. Bu ne ya?
İzlemesi bedava. 100 TL karşılığında. Bedava da
Bu ne şimdi? Kemik mi bu ya? Efe ne yaptın sen?
Anne Efe ne yap?
Efe ne yaptın lan ya? İyi bari süslendirmeye çalışalım da fosil diye kemik yapayım dedim. Bildiğin şeye benzedi.
Efe'nin fosilini çok merak ediyorum.
Fen bilimlerindeki şey var ya, hücre, kan böyle hücrelerini koruyor şey. Neydi lan? Beyaz bir şey.
Benim dinozorun karnında çok büyük bir delik var.
Ak yuvarlar, ak yuvarlar var ya. Ak yuvarlar bembeyaz böyle daire şeklinde.
Ha, onu mu yap?
Yani bildiğin onu yaptım.
Evet, benim T-Rex'in karnında delik var.
Fosil diyoruz ya. T-Rex demiyor ama.
Ya T-Rex'in kemiklerini çizeyim. T-Rex yap.
2 dakika.
Hani müzelerde heykel olur ya böyle kemikler yapıyor. Onu yapıyorum.
Dun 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 dun.
Hani filmlerde oluyor ya hep. Adam hani bir dakika. Adamlar müze yapıyor da orada işte dinozor kemikleri falan saklıyorlar ya. Heykel.
Evet biliyorum.
Ben de onu yapıyorum.
Filmlerde demene gerek yoktu zaten.
Ben de onu yapıyorum heykel. Ya ben kafasını nasıl yapacağım? Efe ağzın çok şekil oldu. Ağzını boş bırakacağız. Efe T-Rex'imi görsen var ya gülmekten ölürsün.
Hiçbir şeye Hiçbir şeye benzetemedim. <laughs>
Sen benzetebilirsin. Bakalım adamlar neye benziyor. Lan kafası çok küçük oldu bunun. Kafayı büyüteceğim. Kaç dakika kaldı lan? Burada kaç blok burada kaç blok kırdığını da yazıyor.
33 saniye.
42 blok kırmış. Büyük.
O kadar kötü ki. Anlarsın bile bence. Ne kadar kötü olduğunu.
Burada Master Builders oynayalım. Rezil olacağım lan video. Benim T-Rex çok güzel oldu. <laughs> Abi.
Ya hayır ya.
T-Rex'ime
Gülen yüz yapmam lazım.
kır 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 kır. Lan. Efe benim T-Rex'in kemikleri çok şekil. Bu senin mi?
Hayır. Onun doğru desteği için. Sen bir nokta kaçta girdin?
İşte bilmiyorum birkaç bilmiyorum.
Yazı çıkıyor mu ekranda böyle bilmem neye?
Yok 1.7 2 kez. Çıkmıyor. Sende çıkıyor da. Bu ne lan?
Tamam anlarsın sanırım.
Ya öf bu ne?
Bu benim değil. Senin oyun adın neydi? Aa ben hiçbir şey vermemiştim.
Gidip bakalım. LS yazdım bak.
Tamam.
Bu ne? Senin mi? Bak az fosile var ya.
Ben buna okey veriyorum.
Ya bunun neyesi fosil efendim?
Tamam bed verdim.
Ne bedi ya? Trabli ya.
Terrible ama. Terrible.
Trevor. Trevor. Hawaii. Bu senin mi?
Bu benim. İğrenç. Terrible ver.
Epic verdim. Yok Legendary verdim.
Tamam ben de sana vereceğim.
Ya bu ne biçim fosil la, kemiğe benzemiyor. Bu ne?
Bu ne ya? Terrible.
Fosilime bakar mısın? Fosile bakar mısın? Fosil mi?
Miyav yazmış adam.
Kediden fosil mi olur lan?
Keşke patlasa kafamda.
Ha bu sen.
Aha benim. Nasıl?
Legendary verdim.
Güzel olmamış mı?
Oğlum bu birazcık dinozora benzemese de neyse Legendary ver.
Ne yapayım abi? Komik yapması kolay iş mi?
Bu iyi bence ya. Ben buna good veriyorum.
Aynen bu iyi, bu iyi. Okey. Okey. Bu da good aynen.
Bu kemik doğru düzgün yapmış. Ben bildiğin hücre yaptım.
Aynen.
Şu ak yuvarları falan.
Çekirdek falan da yaptı. Bu ne lan?
Aa, güzel fikir de bad veriyorum.
Fosilim ne? Fosiller ne güzel ya.
Bad.
Gelecekteki fosillerimiz.
Ben bad veriyorum.
Aynen.
Terrible vermem çünkü sonuçta kemik var.
La iskelet yapmış, ellerine yay vermişler. Fosil. Bu ne ya?
Bu ne ya? Terrible.
Bu ne lan?
Şşt, şşt. Efendim baba.
Gel aklı. Gel aklı. Gel aklı.
Arkadaşlar da var. Okey.
Devam ediyoruz. Bu ne ya? Bir saniye bir duraklatma yaptım.
Hmm.
Yanlışlıkla minik geliyor sandım ya. Güzel değil mi? Yok ya. Bu ne lan? Demin bu kazandı. O ikinci oldum.
Sen ikincisin.
İkinci oldum.
Ben beşinci.
Evet arkadaşlar. Hadi gel bir tane daha atak.
Tamam. Buradaki daha iyiymiş.
Hı.
Bir fark yok.
Daha hızlı geçiyor.
Hmm.
Gel şuna girelim. Neredesin?
Dur.
Candur iki top. Gel buraya. Gel buraya döverim abi. Gel. Şuna girek. Aa, gardına girek şuradaki 3 kişi var.
Tamam.
Garden. Bomba. Bombaya gidelim. Karşı adaya nasıl gideceğim? Ha? Ha.
Hı.
Aşağı atladım. Ama güzel şeyler de çıkıyor ha, fosil falan. Minecraft'ta böyle şeyler.
Fosil birazcık kötü ya.
Aynen kötü de güzel. Yine farklı şeyler çıkıyor. MyPixel'de aynı. Aslında tuvalet çıksa ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben tuvalette hep kazanıyorum. Nedense. Değil mi?
Hmm. Crossbow.
Oo. Sen alırsın bunu da belki.
Yaylı tüfek. Yani yay sadece.
Biri gider yine iskelet koyar.
Böyle ama çekilen yer.
Kesin biri yapar crossbow'u, üstüne de iskelet koyar.
Aynı iskelet boya.
Aynen. Al sana crossbow. Christ'i getirelim buraya.
Ya nasıl yapacağım? Crossbow'un rengi grey. Gri. Onun İngilizce gri.
Çocuk İngilizcesini konuşturuyor diyor.
Günden mi yapsam ya? Günden yapacağım. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Lan oğlum bir dakikam boşa gitti benim şu an. Crossbow. Benim güzel tüfeğe benzedi bir. Dur. Aslında aklımda daha biraz daha güzel şeyler var ama. Dur. Öyle yün yazayım direkt ben buraya da. Heh. Bir de kırmızı ver bana bir tane.
Ay yapamadım ya. Hı, bari yaptım şimdi.
Ben siteki crossbow mu yapsam? Laflan böyle. Ne bu kadar da büyük çok da ya. Ya bu ne? Altına da ok bölümünü yapayım böyle. Şalteri çekmeyi unuttum. Şalteri çekmeyi unuttum. Dagla. Benim crossbow'a hiç benzemez.
Benimki eh böyle.
Yani benimki de. Ben ama nişan alma yerleri falan da yaptım. Abi silah. Oğlum silah yine silah ya. Dur. Aklıma bir şey geldi. Sniper'mış gibi oldu. Minecraft'ta ne yap? Minecraft'taki silah böyle olur. Dispenser. Dispenser ne? Nerede? Disk. Fırlatıcıydı dispenser.
Hı.
İçine şimdi alevli ok falan koyacağım. Aha, aklıma çok güzel bir şey geldi. Yün. Bir dakika bu ne? Dur. Bir yeri vardı lan. O şöyle olsun. Tamam, kahverengi lazım bana.
Ya çabuk.
Allah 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 Allah.
Abi. Ben İngilizce kullanıyordum.
Aa, bu çok zor.
Niye ben Türkçe'ye geçtim? Crossbow'un oku. Güzel oldu ya. Aslında şuraya bir tane adam yapabilirim. Ama şunu kullanayım. Efe benim crossbow geliştirildim lan. Şu şekilde oldu. Sanki sniper kullanıyor adam. Nasıl konuşmuyor. Ana lan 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 yerini kırdım yanlış.
Kendini mi vurdun?
Gerçekten bu kadar büyük bir ok kafama saplansa beynim kopar lan. Bu ne?
Aa, iyi yapmışlar. Ben good veriyorum.
İyi yapmış aynen. Güzel güzel. Okey ya.
Ben sana söylerim.
Okey okey. 2D yapmış ama. Minecraft'ta 3D yapabilirim. Bu ne ya?
Bu ne?
Crossbow'u nasıl, ne kadar güzel biliyor musun?
Ferit.
Var mı böyle bir crossbow lan? Bu ne kardeşim? Bu ne crossbow? Evet, yılın crossbow'u. Artık bütün crossbow'lar öyle. Oo, bu da güzel. Lan bu crossbow değil ki oğlum, bu yay.
Ben buna bed veriyorum.
Ne? Oğlum crossbow böyle bir şey değil ki ama ya. Değil mi Efe?
Bu neymiş? Ender JJ'nin yaptığı.
Evet, crossbow böyle bir şey değil ki lan, bunlar normal yay yapmışlar mesela. Değil mi?
O sen ne yaptın ki? Üçlü mü yaptın? Ne yaptın?
Yok la, ben yay yapmadım.
Ben normal yaylı yaptım. Al bu benim.
Yay. Bu ne lan? Ama legendary arkadaşım. Güzel
İşte yayı çekiyor adam ya. Baksana.
aslında güzel yine, fena değil. Adam filan yapmış. Ya adamın kostümü nerede anasını?
Oğlum zaman yetmedi. Son 50 saniyede yaptım. Aa bak.
Bu ne ya?
Tam bu crossbow işte.
Ha bak bu crossbow işte. Bak buna okey.
Okey aynen.
Çok da güzel olmamış ama okey işte.
O basınca böyle gidiyor crossbow.
Ya benim crossbow yalnız daha farklı oldu lan.
Gamer Style 23.
Ha bak bu da crossbow.
Bu crossbow değil bildiğin. Ha tamam.
Ha şöyle bakınca crossbow.
Şuradan tutuluyor. Şuradan.
Aynen.
Şuradan tutunca oluyor.
Yukarıdan bakınca normal ok gibi de şuradan bakınca crossbow.
Ben okey dedim. Altta çünkü bir aa tamam.
Aha benimki. Nasıl?
Legendary.
Ama güzel olmamış mı? Nişan yeri falan.
Normalde ben buna good verirdim.
Bak nişan yeri falan da yaptım şuraya.
Dur ben seni öldüreceğim. Bu neymiş? Bu ne ya?
Bu ne lan?
Uzaktan kumanda gibi.
Yani.
Bad veriyorum yine uğraşmış.
Aynen. Hayır crossbow değil. Hayır okun şekli böyle bir şey olsaydı zaten. Değil mi? Oha bak bu güzel. Bu güzel. Yok lan bu ne? Yok bu kötü ya.
Okey.
Okey. Yok ya ben.
Bad.
Benzememiş abi. Çok. Ya şöyle bakınca biraz daha benziyor.
Üçün, ay dördüncü. Sen beşinci.
Oha! Lan sen beni nasıl geçtin?
Bu nasıl kazandı?
O kazanır, güzel yapmış kömür bloğunu. Her neyse işte abi videonun daha sonuna geldik. Video like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.